Merhaba canlarım, güzel bir falda daha kanalımızda beraberiz sizinle. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, canımdan öte cansınız, inci tanelerim, üzüm salkımlarımsınız diyorum. Ve falıma başlıyorum Saran adlı izleyicim için. Efendim sevdiğini çok özlemiş, niye dönmüyor diyor.
Engelini de kaldıramamış.
Engeli de kaldırmıyormuş. Ben de ona şöyle güzel bir şeyle başlamak istiyorum falan. Zordur özlemek birini, hele ki seviyorsa, sevdiği halde duymuyorsa sesini, sarılamıyorsan, dokunamıyorsan saçlarına, zordur özlemek, acıtır çünkü. Özleyen sabah yüzünde yastık iziyle değil, yüreğinde tarifsiz bir acıyla uyanır. Senin artık sevdiğine kavuşman dileğiyle Sarancığım falını açıyorum ve falıma başlıyorum bir tane. Umarım seversin şiirimi. Özlemler en güzel vakitlerdir. Özlediğin gelecekse eğer, özlemek güzeldir, beklemek güzeldir. Beklediğin gelecekse özlemek güzeldir. Özlüyorsa özlenen demiş şair. Biz de falımıza başlıyoruz efendim burada. Aslan adam geldi ve ters geldi. Eğlenceyi ve eğlenceyi ve eğlenmeyi ve eğlenceli günler geçirmeyi, yani günübirlik yaşamayı sevmeyen bir insansın. Sonsuz bir sevgin var. Burada maddi açıdan güzel bir fırsatın var. Güzel bir fırsata adım atıyorsun. Burada tılsım yedilisi var. Güzel bir teklif var sana maddi açıdan. Üzülüyorsun, sevdiğinden haber alamıyorsun. Burada şeytan kartı ters gelmiş. Kesinlikle ve kesinlikle seninle eğlenip gitmeyi düşünmüyor karşıdaki kişi. Tamamen samimiymiş. Ve burada değneklerin yedilisi var. Çok güzel bir ilerleme var. Kader çarkı var. Artık her şey sana dönüyor yavaş yavaş. Ve burada şöyle söyleyeyim, istediklerin olacak. Kılıç Kraliçesi geldi. Kılıç Kraliçesi de bir karşıdaki kişinin içsel dönüşüm yaşaması gerekiyor. Belki bir kızgınlığı var. Belki bir hak etmediği bir şey oldu. Belki senin istemediğin bir şey söylediğinde küstü gitti. Bu yüzden açmıyor. Belki de henüz içsel dönüşüm tamamlanmadı. Üzüntüsünü atamadığı içinden. Duyguları da alt üst olmuş görünüyor burada. Ve duygusal olarak sen de yıpranmışsın. Ve o yüzden de sabrın kalmamış artık, böyle görüyorum. Fakat Kupa Prensi var. Çok kısmetli bir şekilde aniden sana dönüş yapacak. Gerçekten de ve ne istediğine dikkatle karar vermelisin. Duygularından emin olarak adım atmalısın ve bu sefer sana geldiğinde, kalbini sana açtığında, bir SMS'le halini hatırını sorduğunda sen de ona açık kapı bırakıp tünelin ucundaki ışığı gösterip yol göstermelisin ki o sevgi ışığıyla sana gelebilsin. Evet, burada ölüm kartı var. Bir gidiş yaşanmış fakat tekrar bir güzel bir başlangıç var. Öyle güzel bir başlangıç var ki yeniden doğmuş gibi hissedeceksin.
Değneklerin beşlisi var burada. Gerçekten de. Değneklerin beşlisi var. Kazanan sen olacaksın. Güzel bir ilerleme var. Burada tılsım prensi var. Maddi açıdan güzel günler var. Ve sevdiğinden de güzel bir haber alabilirsin. Değneklerin sekizlisi var. Gerçekten çok üzülüyorsun. İlerlemek istiyorsun. Bir haber alamıyorsun. Habersiz kalmışsın. Üzülüyorsun. Ama burada kılıçların beşlisi var. O da bir içsel dönüşüm yaşamış. Gerçekten seninle mutlu olduğunun farkına varmış. Gözü arkaya doğru bakıyor ve sana dönmek istiyor. Fakat bir şeyleri söylemeye, yapmaya cesareti yok. Bu yüzden de üzgün ve onu gördüğüm kadarıyla da karar vermeye çalışıyor. Ve burada da kılıç şövalyesi var. Gerçekten de bomba gibi bir şekilde hayatına geri dönüş yapabilir Ruslan. Çünkü öyle gözüküyor ve hızlıca bir şekilde hayatına girecek. Ben hata yapmıştım, özür dilerim, yeniden başlayalım diyecek. Seni çok özledim diyecek. Hal hatır sorarak hayatına bomba gibi düşecek diyorum. Kararını vermiş çünkü. Tılsım kraliçesi var. O da çok üzgün görünüyor gerçekten de ama sorunlarını halletmek için gitmiş. <coughs> Bazı kaçırdığı fırsatlar olmuş, onları düzeltmeye gitmiş. Çok üzgün ve kapısını açmak üzere sana ve hızlı bir şekilde giriş yapacak ve senden belki de bir şans daha isteyebilecek, bir şans daha verecek. Ama sen Ermiş kartı var. Aydınlık yollar seni bekliyor fakat içine kapanmışsın. Derdini kimseyle paylaşmıyorsun. Onun tanıdığı birileri varsa onlar vasıtasıyla aracılar kullanarak ona haber gönderebilir. Ve çok özledim onu, seviyorum, beni bir arasın, bir görüşelim diyebilirsin. Burada kupa dörtlüsü çıktı. Gerçekten de ve hayallerin gerçek oluyor. İstediğine nail olacaksın diyor. Dileklerin gerçekleşiyor. Endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi geliyor diyor su dokuzlusu. Bakalım buradan nasıl bir kart çıkacak. Evet, toprak altılısı, para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak, borçları ödemek ve güzel günler diyor. İki kart birden geldi. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen bazı gerçekler olmuş. Belki bu da onu kasmıştır. Ateş uşağı var. Dışa dönük, yaratıcı, güvenli ama eğlenmeyi seven, yaramaz ve şakacı bir insansın. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan ve sabırlı ol diyor bu kart sana. Burada da ateş ası gelmiş. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor bu kart. Ve bir kart daha çekiyorum senin için. Su ikilisi geldi. Samimileşen bir ilişki, affedicilik ve bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü diyor. Evet, affedileceksin, sana dönecek. Fakat lütfen döndüğü zaman onu sık boğaz edip de üstüne çok gidip de <clears throat> Ateşi alevlendirme ve şansını kaçırma diyorum. Güzel bir birliktelik diliyorum. Umarım her şey gönlünce olur ve sana şöyle veda etmek istiyorum. Bazen söylemek istediklerimizi söyleyemiyoruz ve ona geldiği zaman sen ona şöyle demeni tavsiye ediyorum. Yanıma geldiğimde cennetim, yokluğumda özlemimsin. Sen kelimelerle anlatılamayacak kadar değerlisin. Hiç düşünmeden uğrunda canımı verecek kadar sevdiğim, özlediğimsin. Sen arayıp da bulamadığım, isteyip de ulaşamadığım, sen özlemin, sen sevginin, sen aşkın adısın. Sen yaşamın, sen zamanın, sen dünyanın tadısın. Sen benim için eşi benzeri olmayan arattaki biricik varlığımsın. Sen ruhumun sahibi, kalbimin güneşi, yüreğimin de biricik eşisin demelisin. Ben sana bu şiirle kapatıyorum bu falı. Umarım gönlüne bir nebze de olsa mutluluk verebilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kucak dolusu sevgiler, mutlu ve aydınlık günler diliyorum. Hoşça kalın efendim.